İnsanlar Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra İslam'a hızla girmeye başlamışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların tamamına peygamber olarak gönderilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu nedenle komşu ülkelerin krallarına elçiler göndererek onları İslam'a davet etmeye karar verdi. Bir gün onlara birer mektup yazdı ve arkadaşları ona, "Ya Resulullah, onlar kendilerine açık mektup gelirse okumazlar" dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde Muhammedur Resulullah yazılı bir yüzük yaptırdı. Mektupları kapatarak bu yüzükle de mühürledi. O zamanki bütün krallara mektup yazmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların tabiatını biliyordu. O biliyordu ki insanları yakın bir yere gönderirse razı olup giderler, uzak bir yere gönderirse bundan hoşlanmazlar ve oraya gitmek istemezlerdi. Arkadaşlarını toplayarak onlara şöyle dedi. Ey insanlar! Allah beni bütün insanlığa bir rahmet olarak gönderdi. Emirlerimi yerine getirin ki Allah size rahmet etsin. İsa aleyhisselamın havarileri gibi bana isyan etmeyiniz. Arkadaşları cevaben İsa aleyhisselamın havarileri nasıl ona isyan ettiler diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. O aynı benim sizi topladığım gibi havarilerini topladı. Onları yakın yerlere gönderince kabul ettiler. Fakat uzak yerlere göndermek isteyince kabul etmeyip ayak direttiler. Bunun üzerine İsa aleyhisselam onları Rabbine şikayet etti. Ertesi sabah uyandıklarında hepsi gönderilmek istendikleri memleketin dilini konuşuyorlardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları ona hiçbir şekilde ihtilaf etmediler. Havarilerin yaptığını yapmadıkları gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nereye gönderirse göndersin gidebileceklerini söylediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dihyetül Kelbi'yi elinde onu İslam'a davet eden bir mektupla Rum Kayseri'ne gönderdi. Hazreti Dihye Şam'a varınca doğru kralın sarayına gitti. Onunla görüşmek istedi. Huzuruna girmesine izin verilince saraydakiler ona sıkı sıkıya tembih ettiler. Kralı gördüğünde onun huzurunda yere kapan. O sana izin vermedikçe kafanı kaldırma dediler. Hazreti Dihye, ben kesinlikle böyle bir şey yapmam, Allah'tan başkasına secde etmem dedi.
O zaman şöyle dediler, o zaman senin mektubunu almaz. Dihye kafası dik, kralın huzuruna girdi. Ona secde etmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mektubunu verdi. Kral kendisine secde etmeyen bu adama hayretle baktı. Verdiği mektubu aldı. Tercümanını çağırarak okuttu. Onu İslam'a davet ediyordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kim ve nasıl bir insan olduğunu öğrenmek isteyerek adamlarına emretti. Onun kavminden bir adam bulabilirseniz getirin, bu adamı soralım dedi. Adamları Şam çarşılarında aramaya başladılar. Gazze çarşısında alışveriş için gelen Ebu Süfyan'ı buldular. Ebu Süfyan ve arkadaşlarını alarak kralın sarayına getirdiler. Ebu Süfyan kralın huzuruna girdi. Kral tacını giyerek oturmuş, çevresinde ise ülkenin ileri gelen adamları vardı. Tercümanları vasıtasıyla sordu. Kim soy bakımından peygamber olduğunu iddia eden adama daha yakındır? Ebu Süfyan öne çıkarak ben daha yakınım dedi. Kayser sordu. Bu adamın soyu nicedir, nasıldır? Cevap, o iyi bir soydan gelmektedir şeklinde oldu. Bunun üzerine ondan önce sizden herhangi bir kişi böyle bir iddiada bulundu mu diye sorulunca da hayır dedi. Bu sözü söylemeden önce hiç onun yalan söylediğine rastladınız mı diye sorulunca yine hayır dedi. Akli dengesi yerinde midir diye sorulunca ise akıl ve görüş olarak hiçbir kimse onu ayıplayamaz cevabını verdi. Bunun üzerine ona halkın ileri gelenleri mi uyuyor yoksa zayıfları mı uyuyor diye sorulunca Ebu Süfyan zayıfları dedi. Taraftarları çoğalıyor mu, azalıyor mu sorusu üzerine çoğalıyor cevabını aldı. Verdiği sözden caydığı hiç oldu mu diye sorulunca da hayır cevabını aldı. Onunla savaştınız mı dedi. Evet denince savaşlarınız nasıl oldu diye sordu. Ebu Süfyan bazen biz onu yendik, bazen o bizi yendi dedi. Peki size neyi emrediyor diye sorunca da tek olan Allah'a ibadet etmemizi, ona hiçbir şeyi ortak koşmamamızı, babalarımızın ibadet ettiği tanrılardan uzaklaşmamızı, namaz kılmamızı, sadaka vermemizi, verdiğimiz sözde durmamızı, emanetlere ihanet etmememizi emrediyor.
Ebu Süfyan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sevmemesine rağmen yalan söylememişti. Çünkü yanındaki arkadaşları Muhammed'i tanıyorlardı. Onun yalan söylediğini anlamalarından korkmuştu. Kayser ona şöyle dedi: O gerçek bir peygamberdir. Ben onun ortaya çıkacağını biliyordum. Fakat sizin aranızdan çıkacağını tahmin etmiyordum. Eğer onun yanında olsaydım, ayaklarını yıkardım dedi. Ebu Süfyan ve arkadaşları oradan ayrıldılar. Ebu Süfyan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şerefinin bu derece yüce olduğuna çok şaşırmıştı.